Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Amed Sportif Faaliyetler Isparta 32 Spor maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda sorularına bu videomuzda yanıt vereceğiz. Siz de her hafta paylaşmış olduğumuz bu videolardan anında haberdar olmak için mutlaka kanalımıza aşağıdan abone olun ve videomuzu beğenin. Amed Sportif Faaliyetler Isparta 32 Spor Diyarbakır Stadyumunda 22 Ekim 2023 Pazar günü saat 19'da başlayacak. Mücadelenin hakemi Mustafa Hakan Belder olacak. Birinci yardımcı hakem Mehmet Dura. İkinci yardımcı hakem Yahya Kemal Yurtbilir. Mücadelenin dördüncü hakemi Uğurcan Gökler olacak. Gözlemci baktığımızda Koray Tan, temsilciler Temel Tüysüz, Tugay Barış Güneş olacak. Bu mücadele Amed Sportif Faaliyetler yani Amed Spor'un resmi YouTube kanalından canlı olarak yayınlanacak. Amed Spor'un resmi YouTube kanalından bu maçı canlı olarak takip edebilirsiniz. Amed Sportif 8 maç, 7 galibiyet, 1 beraberlik, 12 averajla 22 puanla ikincilik kırmızı grupta lider. İkinci Isparta 32 Spor 9 maç, 7 galibiyet, 2 mağlubiyet, 7 averaj ve 21 puanla ikinci. Yani birinci ve ikinci sıradaki takımlar oynayacak. Oldukça zor ve önemli bir müsabaka olacak. Tabii bu müsabakada ufak da olsa avantajlı taraf Amed Sportif olacak. Kendi sahasında oynadığı için. Ama Isparta 32 Spor'da gayet başarılı bir şekilde kendi ne diyelim serüvenini sürdürüyor. Kendi ritmini sürdürüyor. Son 5 maçta 5 galibiyet aldı Isparta 32 Spor. Amed Sportif de son 6 maçının hepsini galip olarak tamamladı. Bu zorlu 90 dakikadayım. Amed Sportif faaliyetleri hem de Isparta 32 Spor'a başarılar diliyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.